Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yapımı oldukça güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipler bu renkler. Altın Başak marka kullanıyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Modelimin yapımına geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Ve milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım ve üzerinden 1, 2, 2 bu şekilde çıkarıp bir trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Milimin üzerine aldım. Yaptığım trabzanın içine batıp çıktım. Toplam 3 kez milimi ipimden çıkarıyorum. Tekrar 2 kez üzerine aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1, 2, 3, 4, 4 kez çıkıyorum. Tekrar 3 kez milimin üzerine ipimi aldım ve yapmış olduğum trabzanın içine batıp çıktım. Milimi ipimden toplam 5 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. Milimi ipimin içinden toplamda 5 kez çıkarıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Tekrar 4 kez milimin üzerine ipimi aldım. Yapmış olduğum trabzanın içine batıp çıktım. Ve milimi ipimden 6 kez çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kez çıkardım. Toplamda artırma işlemi yaparak 5 trabzan yaptım arkadaşlar. 12 zincir çekiyorum. Tekrar 3. zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım ve dibindeki zincirli yuvama batıp çıktım. Milimi ipimden toplamda 3 kez çıkardım. Bir trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi aldım. Yapmış olduğum trabzanın içine batıp çıktım ve içinden toplamda 3 kez geçiriyorum. Trabzanımı yaptım. Tekrar 2 kez milime doladım ipimi. Trabzanımın içine batıp çıktım. Milimi ipimden 4 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez sardım. Trabzanımın içine batıp çıktım. Milimi ipimden toplamda 5 kez çıkarıyorum. Tekrar 3 kez milimin üzerine ipimi doladım. Trabzanımın içine batıp çıktım.
Ve içinden toplamda 5 kez çıkarıyorum. Dördüncü trabzanımı yaptım. Son trabzanıma geçiyorum. 4 kez sardım. Trabzanımın içine batıp çıktım. Milime ipimden toplamda 6 kez çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kez çıkardım. 5 trabzan yapmış oldum. Tekrar 12 zincir çekiyorum. Bir üçüncü zincirli yuvama bir sık iğne yapıyorum. Alt yeşil yapraklara bu şekilde olacak arkadaşlar. Modelimin üst kısmına geçiş yapıyorum. Nar rengi ipimi aldım ve zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 9 zincir çektim ve zincirimin alt kısmından geçirdim. Üzerine ipimi aldım. Tekrar çıkardım. Bir zincir çekip ipimi çektim arkadaşlar. Parmağımı milimin üzerinde tutarak bu şekilde devam ediyorum. Alt kısmından çıkardım milimi. İpimi aldım. Tekrar çıktım ve bir zincir çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Tekrar altından çıktım. İpimi aldım ve tekrar bir zincir çekip ipimi çektim. Bu şekilde zincirimin içi dolana dek fıstık işlemiyle devam ediyorum. Toplamda 12 kez yaptım bu işlemi. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım ve içinden geçirdim. İpimi düğümlemeden tekrar zincirimin üzerine bir sık iğne yapıyorum. Fıstığımı yaptım. Bu şekilde tekrar zincirle devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 zincir çektim.
Zincir daha çektim. Toplamda 14 zincir çekmiş oldum. Tekrar fıstığımın kenar kısmına bir sık iğne yapıyorum. Ve halkamı oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Bir zincir çekerek ön kısmını çevirdim. Tekrar yapmış olduğum zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. 4 zincir çektim. Tekrar zincirli yuvama battım. Tekrar 4 zincir, bir sık iğne. Tekrar 4 zincir, bir sık iğne. 4 zincir çektim. Bir sık iğne. Zincirli yuvamın içi dolana dek bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. 4 zincir, bir sık iğne. Halkamın içi doldu. Tekrar zincirimin üzerine bir sık iğne yaparak modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Bir zincir çekip fazla ipimi yakıyorum. Çiçeğim bitti. Bu şekilde oldu. Ara kısmındaki süslere geçiş yapıyorum. Sarı ipimi zincirimin üzerine bir sık iğne yaparak ekledim. Tekrar 8 zincir çektim ve zincirime bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir çektim ve tersini çevirdim. Yapmış olduğum zincirli yuvanın tepesine bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 9 zincir çektim. Ön kısmını çevirip ve zincirimin içine ipimi bir sık iğne yaptım ve bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Ara kısmına sinek kanadımı yaptım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben diğerlerini de aynı şekilde tamamlayıp geliyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şahane bir model çıktı ortaya. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.